Evet arkadaşlar. Kanalımızın adı Hayata Dair Her Şey olduğu için ekonomik yaşantılardan, piyasalardan değil de sadece sağlıktan da bahsedelim biraz da. Vücudumuzda fazla kilolardan bahsedelim. Ben lise 1'de 100 kiloyu gördüm. Lise sona kadar alışkanlıklarımı değiştirdim. Üniversite 1. sınıfta 105 kilodan 80 kilolara kadar düşmüş oldum. Bunu nasıl yaptım? Şimdi Canan Karatay'ı kimse sevmez ama ben Canan Karatay'ın gazete küpüründen yola çıkaraktan kendime hedef belirledim. Ne diyordu gazete küpüründe? Akşam 7'den sonra meyve dahil hiçbir şey yemeyin. Sadece su için. Ya da en fazla soda, mineral soda. Yani sade sodalardan bahsediyorum. Ve cidden onu taktiği uyguladım. Sonra baktım, biraz daha araştırdım. Bazı vücut günde bir öğüne yetiyor. Bazı vücut 4 öğün yese de kilo almıyor. Ben günde 3 öğün yiyordum. Bir öğüne düştüm. Bir baktım cidden ödem falan gitti hepsi. Yürüyüşlere başladım. Günde 10.000 adım yürüyün. Yürümenin bir zararı yok. Yani yine bel fıtığınız varsa, bel kayması varsa doktorunuza danışın. Sağlıklı vücut için diyorum. Yürüyüş zararı yok. Tempolu yürüyüş. Düz yolda. Fuar alanlarında falan yürürsünüz, bahçeli yerlerde, işte ormanlık alanlarda. Neyse, ekmeği kestim. Bakın buğdayda, beyaz ekmekte güvenmeyin. Çok zararlı. Onun alt noktalarını inmiyorum. Araştırın. Beyaz ekmeği falan. Ekmeği kesin hayatınızda. Unlu mamulü kesin. Farkına varacaksınız. Oh be diyeceksiniz. Su. Bol su için. Karnınız acıktı mı? Bol su için. Sade soda için. Bak sade soda çok yararlı. Avrupa'da sürahi içinde mineral water getiriyorlar. Yani su değil, soda yakın bir şey oluyor onlarda. Kahvaltıda falan devamlı onu içiyorlar. Araştırın. Sade sodaları kullanın. Ben su niyetine onları içmeye başladım. Herhangi bir zararı olmadı vücudumda. Günde bir öğüne düştüm. Şekerli gıdaları bıraktım. Çayımı şekersiz içmeye başladım ve tadını almaya başladım. Kahvemi şekersiz içmeye başladım, tadını almaya başladım. Ve cidden 105 kilodan 85-80, hatta biraz da 78'i görmüştüm. Ondan sonra hafif kilo aldım. Şu an 85'teyim.